Günaydın ve herkese merhaba. Bugün Honda Eğitim, Sürüş Eğitimi Akademisi, akademi lafını Türkiye'de çok seviyorlar da sürüş okulundayım işte. Bunu iki, dün de buradaydım. Dün hiçbir şey çekmedim. Bir tane scooterlı abla var. Birkaç tane Honda Rebel var. iki yüz elli Cruiser. Onun dışında C B üç yüz, üç yüz F, C B R üç yüz R ve bir tane de C R F iki yüz elli L, iki yüz elli L vardı. Ben daha önce bu kursu zamanında bundan altı sene önce aldığımda da bir tane e, Dual Sport Enduro, artık ne demek istiyorsanız, arazimsi bir motorun üzerindeydim ve çok rahattı. O yüzden bugün bu kurs için de bunu seçtim. Herkes daha sportif bilmem ne motorları seçmeye yeltendi. Bir de boyu kısa olanlara da Cruiser verdiler. Ama fark etmedikleri şey şu. Bu bildiğin yani diğer, diğer motorlardan çok çok daha iyi bu kurs için. Çünkü gidon bu kadar dönüyor abi. Gidon onlarda o kadar dönmüyor, gidon bu kadar dönüyor. O yüzden daireleri yapmak falan filan çok zor onlar için. Halbuki benim için çok basit. Gerçi hani diyeceksin madem bu kadar biliyorsun bunu neden ee, el aleme bırakmadın? Ne bırakacağım lan, bana ne? Neyse, bugün şimdi günün artık son eğitimlerinden falan geçiyoruz sanırım. Bundan sonra test olması lazım. Öğlen yemeğinden sonra göreceğiz. Bir tane yazılı test, bir tane de...
Nice.
Thanks man.
You got it in the bank.
What's that?
You got it in the bank.
Burada duruyorsun. Sonra bu çizgiye değmeden o sağa dönüyorsun. Yani altı senedir, yedi senedir neyse motor kullanıyorum ben. Hiç o yüzden sıkıntı çekmiyorum açıkçası. What's up?
Oh, I just, I just made a noise.
Oh.
No, I'm hungry.
Abla, scooterlı abla çok iyi ya. Ben motosiklet kullanmayı hiç öğrenmek zaten yaşlıca bir abla. Hiç öğrenmek istemiyorum. Ben Yunanistan'a gideceğim. Orada scooter kiralayacağım. Onun, onu öğrenmek istiyorum diyor.
My back wheel or not?
What did you say?
Feel it?
What?
I said I can't tell if I'm hitting these cones with my back wheel or not. You think I can feel it?
No. I mean, if you can't feel it, it's not a big deal. They're supposed to squish. So I wouldn't worry about it. Neyse. Kurs böyle işte yani, bu iki tane eleman öğretiyor. Şurada yaş, bir tane yaşlıca eleman var, Harley'ci, bir de genç eleman var. Bu genç elemanı sevdim ben. Haftaya beraber piste gidiyoruz yani. <laughs> Tabii aynı pistte yazılmışız, onu tartıştık. Haftaya pistte onunla görüşürüm. O da yeni hoca zaten nispeten. Ben de hoca olmaya niyetlendim aslında. O yüzden alıyorum bu kursu. Hoca olmadan önce bu kursu almamı istediler devlet. O yüzden alıyorum. Yoksa almam yani. <laughs> Gider hocalığa yazılırım ama dediler ki önce şu kursu geçeceksin. Ben de dedim geçeyim madem. Tamam. Madem bir gider Honda kullanırım azıcık.
Shouldn't have braked. I braked, but I shouldn't have. I said I braked, but I should not have.
No, you shouldn't. You shouldn't have to brake unless you're going like super, super crazy fast.
I was going a little faster than...
It's, it's, it's gonna be when you really swerve in real life. Is that decision that like you either swerve or you brake. So that was good.
Right, right. Okay. Huhu, yine başardım. Şu abla çok iyi. Bir tane abla vardı abi dün, onu görmeniz lazımdı ya. Onu çekmedim. Abla geldi kursa, diyor ki, çünkü en başında neden bu kursa gel, kursa yazıldığınızı söylüyorsunuz. Ben de dedim ki ben hoca olmak istiyorum, öğretmen olmak, eğitimci, koç olmak istiyorum burada. O yüzden yazıldım. Eğitmen olmak istiyorum. O yüzden yazıldım dedim. Abla dedi bir gün eve geldim, bir tane B M W duruyor dedi. Onu sürmeyi öğrenmem lazım. O yüzden buradayım dedi. Bir tane de çok Shoei Neotec böyle çok taşaklı bir kaskı var. altı yüz yedi yüz dolarlık bir kaskı var. Kaskı güzel, kendi makyajlı falan filan. Alpharetta buralarda yaşıyormuş zaten. Burası zengin insanların mekanı. Bir tane evde B M W var dedi. B M W'yi sürmem lazım dedi. Ya dedim ne güzel, ilginç. Ne, hangi model dedi bilmiyorum dedim. Hangi model dedim bilmiyorum dedi. Pek hold on, wait. Aa, bilmiyorum dedi. Dedim iyi. Sonra geldi sürmeye başladı falan. Bir kere düşürdü motoru. Neyse tam öğle yemeğinden önce bir düşürdü motoru. Sonra kalktı. Sonra öğlen yemeğine gitti geldi. Öğlen yemeğinde buna ders verdiler. Tekrar çalıştı bir. Ondan sonra öğlen yemeğinden sonra ondan sonra bir daha bir çakıldı öğleden sonra. Sonra da bastı gitti dedi, lanet olsun dedi. Ben şimdi internette az kullanılmış B M W'ye bakacağım o yüzden. <laughs> Abla vazgeçti yani. Dedi ben kullanmak istemiyorum, lanet olsun dedi, gitti. Dedim iyi. İyi dedim abla, ne yapayım. Ya ben hocaları değilim, bir şey değilim, bana ne. Bu insanların, bu abinin çok umurunda değil ama yani olay hani gelmişsin gitmişsin. Ne yapıyorsun ne diyorsun falan. Ne pilimiz azmış. Neyse bunun, bu iş bunu yapıyorum işte bugün. Eve dönerken pilim kalırsa biraz muhabbetini ederim. Çünkü ekstrem işler yapılmıyor. En zor hareket şu, bir tane dikdörtgen var. Talk dedik hemen. Ee, dikdörtgen var. Dikdörtgenin içinde iki tane ya sekiz çizmek zorundasın. O bayağı bir bayağı değil de biraz zor. Hani benim için zor değil de ilk yeni başlayanlar için çok en zor olan kısmı o. Bir de öğrenecek birkaç bir şey var ama çok da şey değil yani.
Çok zor değil. Bir tane online kurs yapmışlar. Gelmeden önce onu alıyorsun ve online kurs çok güzel yapmışlar. Ben çok şaşırdım, bu kadar iyi olduğunu bilmiyorum, olacağını bilmiyordum. Beni etkiledi yani, güzel. Çünkü sınıfta hiç vakit kaybetmiyorsun. Direkt dışarı alıyorlar bu sefer seni. O güzel yani. Biz çünkü bak dün sabah da geldik, bu sabah da geldik. Nasılsın, iyisini az buçuk yapıyorsun. Sonra hadi hadi motosikletlere diyorlar yani. Bu çoğu vakitin çoğu motosiklet üzerinde geçiyor. İki gün boyunca zaten sabah sekiz, yedi kırk beşten, sabah sekizden akşam altıya kadar kurs. Ama mesela dün dörtte bitti yani. Bence bir, bir saat daha falan hani bir motor nasıl kontrol edilir, bu T-Clocks diye bir olay var hani. Sürmeye başlamadan önceki checklist, onu nasıl yapılır falan filan çok daha güzel gösterilebilirdi. Göstermediler. Ben hoca olunca gösterir miyim bilmiyorum. Göstermeyebilirim. Kişiden kişiye değişiyor ya. C R F çok iyi ama yani C R F bu iş için on numara bir motor kesinlikle yani şu hem çünkü gidon o kadar çok dönüyor ki bu sekiz çizmek çok falan acayip basit oluyor C R F için. İşte hani sağ sol yapılacak her şey basit. Bir viraj olayı var. O virajda da hani bir spor motorum olsa bir yatayım falan filan istiyorum ama C R F abi zor hareketler için çok iyi. Aynı şeyi bir daha yapalım. Bunu ikinci viteste yapmak daha mantıklı. Ama şeylerden birini vurmuş olabilirim. Motorlar güzel. Mesela bin mod, bir, iki bin on altı model bir motor ve bin yüz milde daha yani hani iki bin kilometrede tamamen kurs motoru, çok düşüp kalkmamıştı yani. Çok çizik falan filan olsa da çok önemli değil gerçi ama güzel motor yani, hiç mil yok üstünde bir şey ama durmadan rolantide çok fazla vakit geçiyor motorlar tabii, tahmin edeceğiniz üzere böyle bekliyoruz durmadan. Fren sıvısının değişmesi lazım, ne bileyim. Yani benim gözüme takılan bazı şeyler var. Mesela arka fren çok yüksekte. Ne zaman fren, acil fren testi yaptılar. Ben freni bir dokundum. Arkayı bir kilitledim. Arkama bir döndüm. Duman <laughs> çıkıyor öyle. Şaşırtıcıydı. Neyse bugünlük şimdi, şimdi bundan bu kadar bahsedeyim. Daha sonra konuşmaya devam ederiz. Hadi görüşürüz. Nice. Gençler bu, bu kursun en zor olayı kutu. Kutuda sekiz çizmece.
On this one, when you get out of the box and you're parking there, just don't wait for me. Just come on up.
Okay.